Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü oyuncağımız yükselen zeka oyuncağı. Böyle kollarımız var. Üç tane. Şimdi size nasıl oynandığını ben göstereyim. Bunların tabii ki de karışık olması sıkıntı etmiyor. Ben size nasıl oynandığını göreyim. altı kere iki. on iki. Doğru çıktı. Bu kart sayesinde yanlış bunlardan birini çektiğimizde bu kart yukarı çıkmıyor. Ama bunlardan bunu çektiğimizde buradakiler kaldığı için yukarı, yukarı hemen çıkabiliyor. Şimdi arkadaşlar yanlış yaptık diye, diye sayalım. Kart yukarı çıkmıyor. Üzerlerinde şöyle ünlem işaretleri, puzzle işaretleri var. Ayrıca yanında böyle bir not getiriyorlar. Büyüklerimiz için kahveler de getiriyorlar. Arkalarında bir çek var sanırım. Şöyle. Ee, kart sayımız bayağı fazla. Şöyle bunları böyle yaparak da ittirebilirsiniz. Kenarlarda tutma yerleri bulunuyor. Burasında <laughs> burasında böyle e, markası bulunuyor. Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.